Kocaeli'nin İzmit ilçesinde bir fabrikada çıkan ve itfaiye ekiplerince söndürülen yangında dumandan etkilenen on işçiye sağlık personelince müdahale edildi.
Yani şey yapıyor. Vardiya amiri gelip bir tane.
Çubuklubala Mahallesi Kandıra yolundaki tarım aletleri üreten fabrikanın boyahanesinin baca kısmında yangın çıktı. Alevler rüzgarın etkisiyle çatıya sıçradı. Fabrika yetkililerinin ihbarıyla olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri gitti. İtfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına aldı. Soğutma çalışmalarının ardından duman tahliyesi yapıldı. Sağlık ekipleri yangın nedeniyle dumandan etkilenen on işçiye ambulanslarda müdahale etti. Bazı çalışanlar çevredeki hastanelere kaldırıldı. İşçiler dumanı fark ettiklerini ve ısı yayılınca korkup dışarı çıktıklarını anlattı.
Vallahi biz bir anda bir siyah dumanın çıktığını fark ettik oradan. Ee, hatta şirket sahibiyle beraberdik. Oraya hareket ettiğimizde ki böyle simsiyah dumanın üzerimize geldiğini gördük. Gözlerimizi birden yakınca biz korkudan dışarı çıktık zaten. Direkt yola doğru kaçtık. Yani arkaya bakmadık diyebilirim yani.